Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftanın kapanış gününe geldik ve haftanın kapanış gününde sabah saat 10'da enflasyon verilerimiz açıklandı. Piyasalarda kırılım sinyalleri veren haber akışları iyice belirginleşti. Piyasalarda kopacak olan kasırga ile alakalı kritik mevkilerden uyarılar var. Bunun öncesinde de bizim açıklanan enflasyon verilerimiz var. Onlardan biraz bahsedelim. TÜİK verilerine göre enflasyon %73,5 olarak açıklandı. ENAG verilerinde ise enflasyonun %160 olduğu açıklandı. Hani en makul şekilde bakarak bu kurumların ortalamasını alayım en azından dediğinizde bile %100'ün üzerine çıkan yaklaşık %116 gibi bir rakama ulaşabiliriz. Hani en iyimser tabloyla onun da rakamını alayım, bunun da rakamını alayım desen artık 3 haneli enflasyonların üzerinde olduğumuzu görüyoruz. TÜİK tarafında bile 3 hanelerin üstüne giden bir enflasyon beklediğimi söylüyorum. Hala aynı şeyi söylüyorum. Daha çok değil, birkaç ay önce bakanlarımız tarafından yapılan açıklamalarda %50'lerde enflasyonun pik yapmasını, akabinde de düşmeye başlamasını bekliyoruz gibi açıklamalar vardı. Benim beklentim ise uzun zamandır biliyorsunuz enflasyonun durdurak bilmeden yükselişine devam edeceğini, temel teknik gerekçelerimi anlatıyorum. Keşke dursa diyoruz ve maalesef ki enflasyon tırmanmaya devam edecek diyoruz. Bakınız globalden gelen haber akışlarında JP Morgan CEO'su Jamie Dimon insanları uyardı. Kopacak olan kasırgaya karşı hazırlanın mesajı verdi. Dikkatli olun, hazır olun gibi uyarılarda bulundu. Benzer bir uyarı Goldman tarafında da var. Goldman Yönetim Kurulu Başkanı der ki ekonomide daha önce benzeri görülmemiş şokların yaşanacağını düşünüyorum. Ben kariyerim boyunca böyle bir şey görmedim. Böyle bir sıkıntılı bir dönem görmedim. Böyle bir dönemin yaşanacağını düşünüyorum dedi. Nedir bu yaklaşan kasırga dediğimizde zaten ülkeler çılgınlarca para basması sonucunda yaratılan bir enflasyon var. İlaveten globalde de birçok arz krizleri var. Tedarik zincirleri koptu. Petrol tarafındaki yükseliş tüm dünyayı vuruyor. Rusya, Ukrayna tarafındaki savaşın etkilerinin çok daha büyük boyutlara ulaşabileceğinden bahsediyor Goldman Yönetim Kurulu Başkanı. Bu ve bunun gibi mazeretler ve gerekçelerle piyasalarda daha büyük bir kasırga ortamı yaşanabileceğinden bahsediyor. İki dev kurum JP Morgan ve Goldman. Tedarik zincirleri kırıldı. Enflasyon anlamında artık üreticiler de kafalarına göre zam yapmaya çalıştıkları bir dönem içerisine girdi resmen. Yani 1980'lerde böyle bir dönem olduğundan bahsetmiştim. Amerika agresif bir faiz artış politikası yaptığında üreticiler kendilerini enflasyondan koruyabilmek için ekstra olarak zamlar yaptığından bahsetmiştim 1980'li dönemlerde. Şimdi aynı durum da söz konusu olmaya başladı. Bazıları elbette stokçuluk olarak değerlendirebilir, bazıları kara borsacılık olarak değerlendirebilir. Ama şimdi basit bir tabirle, basit bir anlatımla söylemek istiyorum. Bir tüccar olarak, bir satıcı olarak bugün adam gidip 100 liraya sinek ilacı alıyor, 120 liraya satıyor. Dönüyor arkasını, tekrar aynı miktarda sinek ilacı almak istiyor. Bakıyor üretici sinek ilacını 120 lira yapmış. Bu kar ettim diyen tüccarın karını ortadan kaldıran bir durum oluyor. Maalesef ki bu etkenler de arka arkaya gelince bir domino etkisi yaratıyor ve her yerde ekstra ekstra olan zam ortamını görüyoruz. Enflasyon ortamını görüyoruz. JP Morgan, Goldman gibi kurumların verdiği demeçlere göre her yerde risk ortamı var. Borsalar risk altında. Güvenli liman arayışları var. Uzun süredir güvenli liman olarak anlattığım ürünler benim belli. Gram altın, gram gümüş, dolar, euro, sterlin ya da bunlara emsal olabilecek kur korumalı mevduatlar, güvenli limanlar. En başına kimi koyuyorum dediğimde biliyorsunuz ki en başında gram altın söylüyorum. Gram altının en güvenli liman olduğunu düşünüyorum. Kişisel olarak değerlendiren bir yatırımcı olarak. Bu konuda temel ve teknik gerekçelerimi anlatıyorum. Hani devlet bir süper bono ya da enflasyona dayalı tahvil vesaire çıkartsa bile yatırımcı olarak gram altınımı muhafaza etmeye devam ederim. En fazla yapılabilecek olan volatilitede kısa vadeli gevşetmeler yaşatılır ama bu gram altının sürdürülebilir bir düşüş trendine gireceğine ihtimal vermiyorum kendi açımdan. Grafikler üzerinde de bunu konuşalım elbette, değerlendirelim. Diğer ürünlere de bakalım. Gram altın tarafına baktığımızda 990 TL seviyesine gram altın an itibariyle ulaşmış durumda. 1000 TL seviyesini artık zorladığını haftalık kapanışlar itibariyle bugün görebiliyoruz. Bugünün bu gram altın ve dolar tarafı için çok önemli olduğundan bahsediyordum. Birkaç gündür özellikle dikkat çekiyorum. Gram altının bulunduğu alanda hani destek seviyesi anlamında 945-952 bandı. Önümüzde çıkabilecek olan yeni bir enflasyon ya da süper bono gibi bir seçeneklerde dahi bu bölgelerden aşağıya çok bir sarkma gram altın tarafında ben beklemiyorum. Ama minimal bir destek anlamında burada bir destek var mı derseniz elbette burada bulunduğu alanda 975 TL seviyesinin minimal bir destek alanı oluşturduğunu düşünüyorum. 975 TL seviyesinin altında bir fiyatlama hareketinde direkt olarak alt destek seviyesini test etmesini gram altının beklerim. Hani bu tersi senaryoda ne olabileceğiyle alakalı ya da yeni değerlendirmek isteyenler için ne olabileceğiyle alakalı fikirlerden bahsediyorum. Bu 920 TL seviyesindeki kırılımla birlikte burada 17-18 Mayıs'ta konuşmuştuk en son, yaklaşık 10 gün önce. Bu kırılımla birlikte 1000 TL'ye giden, 1000 TL seviyesini aşan, bu bölgede bir satım yiyen, belki 30-40 TL satım da yiyebilir ama ben onu göze alarak da bir ekstra işlem yapmam sadece yeni alıcılar için fırsat doğurur dedim. Aynı şeyi söylüyorum. Hani neden mevcudiyeti korumaya devam ederim diyorum. Çünkü bu trend yapısı içerisinde, bulunduğu alan içerisinde gram altının 1400 TL'ye giden fiyatlamayı yapmasını bekliyorum. Israrla da anlatıyorum, ısrarla da söylüyorum. Bakınız burada Bulunduğu alan içerisinde haftalık kapanış olarak, şu an haftalık kapanışı gösteriyorum. Haftalık kapanış olarak Aralık ayındaki balyoz hareketi döneminde dahi bu kadar güçlü bir gram altın görülmedi. Bugünkü haftalık kapanış işte bu yüzden çok önemli. 945-952 bandındaki destek bu yüzden çok önemli. Bakınız bu bölgedeki haftalık kapanışlar 20 Aralık dönemindeki haftalık kapanışlara denk olan bir destek seviyesi olduğunu haftalık kapanış olarak söyleyebilirim. Teknik olarak gram altının bulunduğu alanda çok güçlü olduğunu görüyoruz. 1000 TL seviyesinden alanın bile gram altında zarar etmeyeceğini 600-700 TL'ye balyoz hareketiyle düşürüldüğü dönemde de söyledim. Bir şekilde insanlar yanlış yaparak gidip en tepelerden alımlar yaptı ama onlar bile bir şekilde zararlarını çıkarttı. Elbette enflasyon tarafında insanlar eziliyor. Onu apayrı bir kenara koyuyorum ama yükseldikten sonra ürün değerlendirmek doğru bir şey değil. Bakınız şu anda ben buradan gram altın alırdım demiyorum. Önceki videoda da demedim ama bir ay, bir buçuk aydır ben buradan gram altın alırdım. Bakın burası fırsat bölgesi diye her videoda anlattım. Yükseldikten sonra aynı şeyi benden duyamazsınız. Bir gevşeme olması lazım ki ben de buradan gram altın alırım diyebileyim. Hani bir destek seviyesi, bir makul alan görmeliyim ki yeniden bir değerlendirme yapabileyim. Şu anda 1000 TL seviyesine artık ramak kaldı ve burada artık ben bu seviyeden gram altın alırdım diyemem. Ama yükselişi bekliyor ve bu yükselişe göre de arkama yaslandım. Bu ürünün yükselişini izlemeye devam ediyorum. Bu ürüne güvenmeye devam ediyorum. Altının ons tarafında da minimal bir kırılım yaşadığını görüyoruz bu bölgede. Şu anda tam 1865'li seviyelerde. Bu bölgeden artık 1900'lü seviyelere hareket etmesi lazım ons altının. Bu da gram altın tarafında gerçekten çok kısa sürede 1000'li seviyeleri çok rahat bir şekilde aşıp 1100-1200'lere ulaştıran bir hareketi bize yaşatabilir. Bunun aksi tarafındaki argüman nedir dediğimizde dolar endeksini söylüyorum. Dolar endeksi bulunduğu alan içerisinde, dolar endeksinin bu bölgede bir gevşeme alanı içerisinde burada bir kırılım yaşadığı anda bu yüzdeki destek seviyesini es geçerek 96'lara kadar ineceğini düşünüyorum dolar endeksinin bulunduğu alan içerisinde. Bu dolar endeksinin gevşeme hareketiyle ons altının hareketinin yeniden başlaması ve elbette 1920 dolardaki direnç çok önemli olacak ons altın için. Ama bu hareketin başlayıp şu üst alanlara taşınması bile gram altında ciddi bir yükseliş hareketi ivmesi getirecektir diye düşünüyorum. Gümüşün TL tarafında da 12.18 TL seviyesindeki direnç alanına gümüş neredeyse ulaşmak üzere. O da direnç alanlarını zorluyor. Bakınız bu alan itibariyle 12.18 TL itibariyle gümüşte artık benim hedefim 14 TL olacak. Ons tarafı ne kadar destekliyor dediğimizde bakınız buradaki ons altındaki o düşen kanalın aynısından bahsettim ve buradaki 21.46'daki destekten bahsettim gümüşün ons tarafında.
2 gün önce burada bu destek seviyesi yeniden test edildi ve yeniden yukarıya hareketlendi. Burada bulunduğu alanda 24 dolardaki bu direnç alanına kadar hareket etmeye devam etmesini beklerim. İşte bu da gümüşün TL tarafı için ekstra bir itici güç. Elbette dolar TL tarafındaki fiyatlamayı apayrı tutmamız lazım. Bugün gelen enflasyon verileri sonrasında burada direnç bandı üstünde hareketlenmelerini dolar TL tarafında görüyoruz. Dolar TL'nin bulunduğu alan içerisinde burada artık direnç seviyesinin 17 TL seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Haftalık kapanış bazında gram altındaki gibi dolar TL'ye de baktığımızda bakınız bu bölgede 16.44'lü seviye üstünde hiç kapanış dolar TL yapmadı haftalık kapanışta. Aralıktaki o pik yaptı dediğimiz dönemde bile haftalık kapanışta bu kadar dolar TL güçlü değildi. O güçlü kapanışı yapması dolar TL'nin yeni trendinde maalesef ki 20'lerin üstüne gideceği bu kutucuğu işaretlediğim alan Eylül dönemleri olarak gösterdiğim bu kutucuğu işaretlediğim alana doğru hareketi tetikleyecek bir haftalık kapanış eşiğinde olduğumuzu düşünüyorum. Bulunduğumuz alan içerisinde de dolar TL'de daha geçen hafta bulunduğumuz bu 15.70'li 15.80'li seviyelerden daha aşağıya bono haberi de gelse bir sarkma dolar TL tarafında beklemiyorum esasen. 15.54 15.65 bandı ancak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Bakınız burada bulunduğu alanda dolar endeksinde olan hareketin birebir aynısı gibi bir alan var. Hani buradaki bir kırılım, buradan aşağıya doğru gelen bir kırılım, 16.44'ün altında haftalık kapanış yapması, hatta burada mini bir destek olarak da belirtirsek 16.22 alanı burada dolar TL'nin destek alanı haline geldi. Bu destek altına kırmadıkça dolar TL'nin şu alt desteği gevşeme olanağı mümkün görünmüyor benim gözümde. Şu seviyeyi dolar TL anlamında takip etmek lazım. Artık bu bölgeyi destek edindiğini düşünüyorum ve bugün itibariyle haftalık kapanışlarda göreceğiz. Burada bu 16.44 seviyesi üstünde kapanış gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz. Bunu da pazartesi değerlendirme imkanı bulacağız. Ama görünen o ki bugünkü kapanışlarla birlikte dolar TL'de yukarıya giden bir trendin eşiğinde olduğumuzu düşünüyorum. Piyasalardaki güncel durumları analiz ederken Amerika tarafındaki borsaları da takip ediyorum. Onların gidişatı da piyasalar adına çok önemli. Bu 4588'deki alanda en son video içerisinde yer vermiştim. Buradan aşağıya bir gevşeme yapması durumundan bahsetmiştim. 3600'deki destek alanıydı bu bölgede. Bu desteğin S&P tarafında Amerika'da görülmediğini görüyoruz. Bu bölgede kabaca 4439'un direnç alanı olduğunu düşünüyorum. Bu bant alanından yeniden aşağıya sekmesini beklerim. S&P'deki %2'lik %3'lük yükselişlerde kripto para tarafında biraz daha fazla yükseliş hareketi olabiliyor. Ama BİTCOİN tarafında destek alanından daha çok bir uzaklaşmış durumu henüz hala hazırda olmadığını görüyoruz. Hani ciddi bir mum atsa da aynı şekilde satış baskısını BİTCOİN tarafında gördük. Destek seviyesi Bitcoin'de hala sabit. Bugün Amerika tarafından gelecek olan tarım dışı istihdam verileri var. Volatilite olabilecek bir saat dilimi. Aşağıya atılacak iğne mumlarda Bitcoin için destek seviyesinin makul alan olduğunu düşünüyorum. Ama bu alan içerisinde tekrar söyleyeyim, kısa vadeli değerlendirilen pozisyonlarda stoplu pozisyon değerlendirmesi yapmak lazım. Burada bir düşüş trendi içerisinde dahi olsa 34 binli seviyeleri en azından test etmesini beklerim. Kısa vadeli pozisyon değerlendirmek isteyenler için de bu bölgeleri baz alması lazım bu alan içerisinde. Kısa vade pozisyon değerlendirenler için borsaların yaptığı kampanyalardan da bahsediyorum. Yani hali hazırda al-sat yapanlar borsaların para yakma dediğimiz o kampanyalarından da faydalanması lazım. Bakınız, KuCoin'in yaptığı son kampanyada şu an devam eden bir kampanyası var. İlk 5000 yeni Türk kullanıcıya her birine 20 dolar vaat eden bir kampanyası var. Bu kampanyaya katılmak için borsaya yeni bir üyelik oluşturmak, KYC adımını tamamlamak ve 20 dolar değerinde bir depozit yapmak gerekiyor. Ve bu depozitten sonra herhangi bir oranda bir alsat işlemi yapmanız gerekiyor. Bu etkinlik tamamen Türk kullanıcılara tanımlanmış bir etkinlik ve ayın 11'ine kadar bu etkinlik devam edecek. Yani bana göre çok basit olan bir kampanya. Hani çok küçük miktarlarla bile işlem yapan öğrenciler mesela, örnek vermek gerekirse, bu tarz fırsatlarda kendine ufak tefek değerlendirmeler yapabilir. Küçük de olsa taş attın kolun mu yoruldu gibi bir şey. Borsalar bir şekilde yeni kullanıcılar kazanmak için para yakma etkinlikleri yapıyor. Bundan da kullanıcıların maksimum oranda faydalanması gerektiğini şahsen düşünüyorum. KuCoin küçük bir borsa değil. KuCoin benim aktif olarak kullandığım, aktif olarak alsat yaptığım bir borsa. Küçük bir borsa olsa, adı sanı duyulmamış bir borsa olsa gidin oradaki kampanyadan faydalanın ya da değerlendirin gibi bir şey söylemem. Ama bunu halihazırda ben kullanıyorum. Çok uzun süredir de var olan, hacim anlamında da dünyada ilk 4'e 5'e girmiş bir borsa. O yüzden yapılan kampanyaların değerlendirilebilir bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı etkinliğin linkini, referanslı linkimi video altına bırakıyorum. Dileyenler, isteyenler buradan değerlendirebilir, faydalanabilir. Bunun dışında kripto para piyasası adına volatilitenin yaşanabileceği gün içerisindeyiz. Tarım dışı istihdam verileri genellikle böyle manipülatif mumların yaşandığı, kullanıcıların stoplarının da patlatıldığı zamanlar oluyor. Haftalık kapanış öncesinde kripto para piyasası adına ya da genel piyasalar adına da önümüzde kalan son veri tarım dışı istihdam verileri olacak. Akşam seansında Amerikan borsalarının nasıl etkilendiğine de bakacağız. Ama bu dönem içerisinde gerek FED yetkilileri olsun, gerek piyasalardaki diğer temel haber akışları olsun, piyasaları ürkütmemeye, piyasaları korkutmamaya odaklanıyorlar. Çünkü piyasalar biraz yükselsin, piyasalar yükselsin ki akabinde zaten faiz artışlarına devam edecekleri için piyasalar yeniden düşmek zorunda kalacak. En azından bu dönemde piyasaları biraz ayakta tutalım gayreti var. Hani bu gayrete rağmen bir süredir piyasaların çok da toparlanamadığı bir dönem içerisindeyiz. FED Başkanı cümlelerini seçerek konuşuyor. Agresif faiz artışı ileride söz konusu olduğunu herkesin ayan beyan bilmesine rağmen daha güvercin olma gayretinde, sırf bu dönemde piyasaları ayakta tutup biraz piyasaları yükseltebilmek adına.
Piyasalar zaten bir sakin kalırsa kripto para piyasasında da o ufak ufak yukarıya giden trend hareketini göreceğiz. Ama olağan dışı bir dönemden geçiyoruz. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Video başında da bahsettim. JP Morgan'ın, Goldman'ın önümüzdeki dönemde yüksek risklerden bahsettiği bir süreçteyiz. Onlar bile diyor ki biz kariyerimiz boyunca, kendi tecrübelerimiz boyunca böyle bir süreç, böyle bir dönem görmedik, yaşamadık. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Para kaybetmemek, parayı muhafaza etmek gerçekten bu dönemde çok güç. Riskleri azaltarak işlem yapmak lazım. Her zaman sepet yapanların kazandığı, sepet yapanların diğerlerine göre daha az kaybettiği bir dönemdeyiz. Daha önce bu kültürü oluşturmadıysanız muhakkak ki bu kültürü oluşturmanız lazım. Bakınız sepetin bir bölümünde döviz ya da gram altın, gram gümüş gibi mevduatlar en azından bir nebze olsun. Nacizane benim içimi ferahlatan ürünler oluyor. Yatırım yaptığım ürünler adına söylüyorum. Bu kafayı, bu mantaliteyi siz de oturttuğunuz zaman dönem dönem çok büyük boğa piyasasının yaşandığı dönemlerde diğerlerine nazaran daha fazla kazanamayacaksınız belki ama düşüş dönemlerinde de onlardan daha az kaybedeceksiniz. Zaten önünüze muhasebenizi alıp bilançonuza baktığınızda risk algısı yüksek, kaybetmemeye odaklananların mevduatlarını daha fazla koruduğu, ufak ufak yavaş yavaş portföylerini büyüttüğünü gözlemleyeceksiniz, göreceksiniz. Şimdilik bu kadar dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapı'nın Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.